Hani depomuza su basmasından dolayı biz bu ürünleri buraya getirdik. Hani iki tırını biz İzmir, İstanbul tarafına gönderdik. Hani bir tırını da dedik ki Kocaeli'ye getirelim. Ama buradaki halk da bu fiyatlardan, bu halılardan hani bizim sayemizde bu halıları alıp evlerinde güzel bir şekilde kullansın diye. Piyasaya göre üçte bir fiyatına, dörtte bir fiyatına veriyoruz. Hani şu an dışarıya baktığın zaman bir halının fiyatı 4-5 milyarın aşağısında değil. Yani bizde de en yüksek dip fiyatla şu şekil söyleyeyim ben size. En yüksek fiyat 1750, en dip fiyat 900'den başlıyor yani. Islak olmayan, kuru olan malları da o şekilde veriyoruz. Hani ıslak olanların fiyatı normal şartlarda 900'den başlıyor. Ama hani kuru olanları da o fiyattan veriyoruz. Hani maksadımız millet faydalansın. Yorganlarımız var, 60 liradan satıyoruz. Hani şu an dışarıda nerede sorarsan sor 200-220 lira paradır.
Abla şöyle yani yerdedir, şuradadır, halı üstünde. Etrafta çok. Zaten iki tanesi böyledir, bir tanesi de uzundur.
Ne kadar
Yok. Bu bin Az vega vallahi az vega az zafar bu az vega der kameram evejin jibo abed derket abed bu telefon dur ama ji ber wê nikan. Derimiz böyledir yani. Hepsi böyle.